Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte dolap uygulamasında yapmış olduğum satışın paketlemesini nasıl yapabilirim, nasıl gerçekleştirebilirim sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarzda videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Satışınızı yaptıktan sonra kıyafeti hazırlayın. Kıyafeti temiz bir paket kağıdına düzgünce katlayarak paketleyin. Yani paketleme işlemini aslında e, bir naylon poşeti olabilir ya da bir e, karton olabilir. İnce kartona sararak yapabilir. Sonra kargo poşetine ekleyerek e, paketleme işlemini tamamlayabilirsiniz. Kargo poşetine tabii ki ilgili kargo firmasının şubesine giderek gerçekleştireceksiniz. Paketleme işlemini bu şekilde yapabilirsiniz. Bu videomuzda dolap uygulamasına paketleme işleminin nasıl yapılabileceği konusunda bilgi vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.